Irak Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'nin Kürdistan bölgesi sınırları içerisinde P K K'ye gerçekleştirdiği Pençe Kilit isimli operasyona tepki olarak Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Ali Rıza Güney'in bakanlığa çağrıldığını açıkladı. Irak Dışişleri'nden yapılan açıklamada Güney'in Türkiye'nin Irak topraklarına yönelik sürekli ihlalleri nedeniyle bakanlığa çağrılarak protesto mektubu verildiği ifade edildi. Son operasyonun Metina, Zap, Afşin ve Basyan bölgelerinde gerçekleştiğinin kaydedildiği açıklamada, Türkiye'nin Irak Büyükelçisi'ne sert dilli bir protesto mektubu verildiği, bu tür ihlallerin durdurulmasının istendiği belirtildi. Irak hükümetinin Türkiye'den Irak topraklarındaki Türk askerlerini çekmesini istediğinin kaydedildiği açıklamada, bunun ulusal egemenliğe saygı çerçevesinde gerçekleşmesi gerektiği vurgulandı. Irak'ın Bağdat'la koordinasyon halinde atılmayan bu adımlardan ötürü Birleşmiş Milletler yasaları ve uluslararası yasalar çerçevesinde gerekli önlemleri alma hakkına sahip olduğunun ifade edildiği açıklamada, Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın elli birinci maddesine göre yapılan bağımsız bir ülkenin egemenliğinin ihlali olduğu ifade edildi. Açıklamada P K K mensuplarının büyük çoğunluğunun Irak topraklarındaki varlıklarının Türkiye hükümeti ile P K K arasındaki anlaşma neticesinde olduğu kaydedilirken, Irak'ın egemenliğinin ihlalinin güvenlik sorularına ortak çözüm olmayacağı belirtildi. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.